Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden sizlerleyiz. Kıymetli takipçilerimiz, Karadeniz'de sıcak saatler başladı. Rus savaş uçakları Amerika SİHA'sını düşürdü. Değerli izleyenler, Pentagon 2 Rus Su-27 uçağının Karadeniz'de Amerika'ya ait MQ-9 SİHA'sını taciz ettiğini ve MQ-9'un uluslararası sulara düştüğünü açıkladı. Konuyla ilgili Rusya'nın Washington'dan Büyükelçisi Amerikan Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldı. Amerika, Karadeniz'de Rus savaş uçağının Amerikan İHA'sını düşürmesine ilişkin Rusya'nın Washington Büyükelçisini Dışişleri Bakanlığı'na çağırdı. Ukrayna-Rusya savaşı devam ederken Karadeniz'de sıcak gelişmeler yaşandı. Amerika Avrupa Kuvvetleri Komutanlığı iki Rus Su-27 uçağının Karadeniz'de Amerika'ya ait MQ-9 insansız hava aracını taciz ettiğini, uçaklardan birinin çarptığını, MQ-9'un uluslararası sulara düştüğünü ifade etti. EUCOM'dan yapılan yazılı açıklamada Rusya'ya ait Su-27 uçağının Karadeniz üzerinde Amerikan Hava Kuvvetleri'ne bağlı MQ-9 istihbarat, gözlem ve keşif insansız hava aracına profesyonel olmayan bir şekilde önleme yaptığı kaydedildi. Açıklamada sabah saat 7:30 sularında Rus Su-27'lerinden biri MQ-9'un pervanesine çarptı. Amerikan kuvvetleri MQ-9'u Karadeniz'de uluslararası sulara düşürmek zorunda kaldı. Çarpışmadan önce Su-27 uçağı düşüncesizce çevreye zarar vererek gayri profesyonel bir şekilde MQ-9'un üzerine yakıt püskürttü ve önünde uçtu. Bu olay güvensiz ve gayri profesyonelliğin yanı sıra beceriksizliğin göstergesidir ifadeleri kullanıldı. Kıymetli izleyenler, bu olayın Rus pilotlar tarafından gerçekleştirilen bir dizi tehlikeli eylemin devamı olduğuna işaret edilen açıklamada bu davranışların tehlikeli olduğu ve yanlış hesaplamalara yol açabileceği kaydedildi.